Selam arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Umarım iyisinizdir. Mutlu bir gün geçirmişsinizdir. Diliyorum Allah'tan. Ee, yine yayından çıktım ve saat kaç biliyor musunuz? Hatta şöyle göstermek istiyorum. Saat altı. Adana'da hava yağmurlu. Hala yağıyor. Geceden beri yağıyor. Maşallah, Allah bereket versin. Cildim şimdi makyajsız, makyaj silince daha net göreceğim. Makyajsız bu şekilde. Şurada bir patlamak üzere olan bir sivilce var. Kaşımdayken patlattım. Şunu bir imha edeceğim. Ama ondan önce saçlarımı önümden çekmek istiyorum. Çünkü daha cildimi net görmenizi istiyorum. Heh. Bunu böyle yaptım. Cildimi daha net bir şekilde görebilirsiniz. Annem diyor ki böyle devam ederse cildiyeye gideceğiz. Olabildiğince tırnak kullanmamaya çalışıyorum ama çok acıdı. Evet, bunu bir tür bir dinlendirmemiz lazım. Şimdiden destek alayım. Abi yarın çok yoğunum. Saat altı oldu. Kaçta uyuyacağım, kaçta uyanacağım. Burası dinlenirken biz bugün biraz nefes almakta manifestlemeyeceğim bunu. Anlamışsınızdır. Böyle bir şey çekiyorum. Of, anladınız değil mi? Ben o konuda zorlanmıyorum. Şunu bir şöyle yapabilir miyim? Heh.
Hayatımda aldığım... Ay, burada aynada şey yapınca hayatımda aldığım en güzel hediye bu. Çok mutluyum. Ah. Ürünümüz Jensen's yine. Göz makyajım böyle. Gene geçti bu arada ben. Saat onda ona yayına girdim. İşte video editledim attım ya hatta. Gidip kirpiklerimi çıkarttırıp birkaç gün dinlendirmek istiyorum aslında ama kaşlarımın artık alınma vakti gelmiş gibi ama bu taraf daha çıkmamış. Kaşlarıma sürdüm mü karınca yağı hiç hatırlamıyorum. Rujumu da sileceğim. Aşkım etrafın niye kızardı ya? Şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyalım. İşte dün sıkmaya çalıştım ama sıkamadığım sivilcelerden bir tanesi. Böyle bir şeye meydan verdi. Sildiğim tarafa bak. Silmediğim tarafa bak. Gerçekten böyle doğallığı daha çok seviyorum. Yani makyaj tercih etmek istemiyorum. Ama makyajı da bir yandan seviyorum. Özellikle ruj ve kirpikler benim için çok önemli. Ama ne bileyim.
Yayın ve sosyal medya ile ilgilendiğin zaman insanlar senin doğallık sevip sevmediğine bakmıyorlar. Tam tersi. Görünüş. Tamamen görünüş adapteler. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bugün kitabımın kargosu geldi. Bak masaya almıştım orada yere. Hemen hemen getirip geliyorum. Bu benim eserim. Bunu ben yazdım. Rabbime şükürler olsun ki hayallerime ulaştım. Bakın kafamın içinde ne var? Benim ilk eserim. Almak isterseniz eğer Google'a JüpiteR Gülşah Pınar yazdığınızda otomatik olarak çıkacaktır. JüpiteR benim gerçek adım bu arada arkadaşlar. Soyadımı sevmiyorum ama zaten evlenince değişecek. Her ne kadar düşünmesek de. Yine böyle. Biliyorsunuz değil mi hangi eyeliner'ı kullandım? Bak böyle pütür pütür her yerimde kalıyor. Kalıyor.
Kullanmayacağım bir daha seni. Hain domdom. Rengi de çok güzel siyahlaştırıyor ama. Abi şimdi siyahlaştırıyorsun da. Sadece gözle kalsan iyi. Evet. Şimdi cildimiz tamamen arınmış bir halde. Kuruması lazım. O yüzden hemen geliyorum. Şu yağlara alışamadığım için unutuyorum çoğunlukla. Midem bulandı. Elimi değdirmedim. Elimi değdirmedim. Her yere bulaştırdım. İyi. Bak tırnak izim ta nerede? Doktor derdime bul bir çare. Böyle. Sonra bu tarafım böyle. Ben birkaç güne kadar ineceğini düşünüyorum bu şeylerin. Birkaç güne kadar inmeyebilir. Neden inmeyebilir? Çünkü bir hafta bir hafta sonra falan regl olacağım. Regl olduğum zaman sivilcem çıkıyor. Yani bu ergenlikten beri hep böyleydi. Ondan dolayı biraz alevlenebilir diye düşünüyorum. Zaten bitmesiyle aynı döneme de denk gelir. Beni izleyen genç kızlarımız varsa da regl dönemi çok normal bir şey. Eğer regl dönemi görmezsek e, gördüğün hiçbir nesil yetişemez. Bu nefret edilecek bir şey değil. Bu tiksinilecek bir şey değil. Bu çok hijyenik bir şey. Çok sağlıklı olduğunu gösteren bir şey. Ve mükemmel bir şey. Bu yüzden cennet annelerin ayağı altındadır. O acı <laughs> acıyı çekiyoruz ama güzel. Ama hani falan yapıyorsunuzdur böyle duyuyor gibiyim de olsun. İnanın bana güzel.
Evet, bu aknecikler için kullandığımız ürünü tekrar gösteriyorum. Neden okumuyorsun aşkım? Heh. Şöyle. Daha iyi. Abla ya işte cildin kötü durumda, daha iyi önerim var falan diyebilirsiniz. Onları da denerim. Yani. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Allah'ım sen hayırlı kaderler nasip eyle. Annem başımdan eksik etme, kardeşim yanımdan eksik etme. Sen huzuru, mutluluğu, bereketi evimden eksik etme, hanemden eksik etme. Sen kalbi güzel, yüreği güzel insanlarla karşılaştır. Sen hayırlı, bol bereketli kazançlar nasip eyle. Sağlığımız için sana şükürler olsun. Verdiğin rızıklar için sana şükürler olsun. Daha güzellerini bahşedeceğinden hiç şüphem yok. Sana minnettarım. Çok şükür Allah'ım. Amin. Bu evlatlarım için de sana şükürler olsun. Yıktık. Bak kremi şöyle sürdüğümde pütürlükler belli oluyor. Yemin ederim bunlar da ufacık bir şey de elli elli büyüdü.
Aşkım, bana Range Rover alsana Berkcan. Şimdi sen ne söyle? Kipriğim girmiş ağzımın içine. İki tane elini al işte. Bak. Yaptığımda oluşan kaslara bak. Görünüyor mu bilmiyorum. Şuraya kasları çalıştırmayı bilmiyorum. Bu aslında şuranın aşağı şey olmasına. Cildim güzelleşiyor. Cildim iyileşiyor. Hücrelerim iyi ve sağlıklı olmam için çalışıyor. Hissettiğim her yer çalışıyor.
Bu kadar. Bitti. Ürün bu. <laughs> Diğeri de bu. Alışkanlık olmuş, ben açıyorum. Doktor derdime bul bir çare. <sighs> Nefes alırken böyle ciğerlerim Evet sevgili ve değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Rabbim her şeyi gönlünüzce etsin. O likelayan parmaklarınız dert görmesin. Abone olan yüreklerinize sağlık. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Ama hakkınızda hayırlıysa olsun. Rabbim kol kırıyorsa kanat veriyordur. Buna her daim inan. Ona, ona olan inancını asla kaybetme. Hiç ummadığın anda her şey çok güzel olabilir. Seviliyorsun. Allah'a emanet. Görüşürüz.